Merhabalar, hoş geldiniz. Bu videonun konusu Black Widow. Şimdi Black Widow bugün gösterime girdi sinemalarda. Yaklaşık 1,5 yılı aşkın süredir bu filmi bekliyorduk aslında. Ya daha fazla bekliyorduk da 1,5 yıl önce aslında film bitmişti ve çıkmaya hazırdı. Tabii pandemiden dolayı film yayınlanamadı. Disney Plus'ta kendi işte servisinde, Disney Plus servisinde daha doğrusu Disney Plus servisinde filmi yayınlamak istemedi bütçesinden dolayı. Bir sonuç olarak bir sinema filmi yapımı, büyük bütçeli bir yapım. Onun için de bu filmi aslında sinemalarda çıkarmak istedi. Ama daha sonra hem Disney Plus'ta hem de sinemalarda aynı anda çıkarma kararı aldı. Şimdi film nasıldı, güzel miydi dersek, film ortalama bir aksiyon filminden ne bekliyorsanız bir tık belki fazlasını verebilir. Şimdi artıları var, eksileri var. Bu kısımlara değineceğim ben. Az çok spoiler'a girmeden size filmi anlatmaya çalışacağım. Çizgi romanlarla bağlantısı var mı yok mu o kısma da değineceğim. Çok yani Marvel çizgi romanlarının bir kısmını dediğim, yani binlerce çizgi roman varsa 3-5 tane çizgi romanını okumuş, daha çok YouTube'dan takip etmiş ya da işte internetten takip etmiş. Daha çok Spider-Man'le ilgili çizgi romanları okumuş bir Marvel hayranıyım denilebilir. Ama nasıl diyebilirim size, Black Widow hakkında çok fazla bir bilgim yoktu. Ama videoya başlamadan önce az çok biraz bir baktım. Neymiş, ne değilmiş. Karakterlere baktım. Aslında karakterler filmde nasıl, çizgi romanda nasıl, değişme var mı, bir farklılık var mı diye. Bayağı bir değişiklik var. Yani çizgi roman hayranları, çizgi roman olarak konusunu bilenler bu filmden zevk almayabilirler. Onu söyleyeyim açıkçası. Daha önce Marvel tabii ki Marvel Cinematic Universe'te çoğu şey değişiyor. Ama yani bazı şeylerde baktığınızda aynı. Bunda da yine bakıyorsunuz. Bazı şeyler tamam aynı olarak görebiliyorsunuz ama Black Widow'da çoğu şey değişmiş aslında. Ve bu beni, yani bu serinin hayranı olmasam bile Black Widow tarafının yani bayağı bir değişiklik olması beni bile açıkçası yordu. Baktığımda, incelediğimde, konuyu incelediğimde, çizgi roman tarafını incelediğimde açıkçası beğenmedim. Niye değiştirmişler? Çizgi romana daha sadık kalsalarmış dediğim oldu. Yani çizgi roman tarafına filmi izledikten sonra özellikle çizgi roman tarafına baktım. Keşke o şekilde kalsaymış dediğim oldu açıkçası. Şimdi filmin IMDb puanı İlk başta 9'lardaydı. Ben sabah baktım, sabah filme ulaşamadım. Daha sonra sinemaya gitmedim tabii. Torrent üzerinden izledim. Torrent'ten indirdim. Filmi o şekilde izledim. Önermiyorum gibi desem de sonuç olarak bütçeniz yoksa ve evden çıkmak istemiyorsanız yani torrent, tabii ki internetiniz varsa torrentten indirip izleyin derim. Ama şunu söyleyeyim size, bu filmi sinemada izleseydim birkaç tık daha keyif alırdım. Çünkü uzun zamandır hepimiz biliyorsunuz pandemiden dolayı sinemaya gidemiyoruz ve bu film sinemada izlenseydi belki, bence biraz daha belki reytingleri bilmiyorum daha yüksek olabilir diyeceğim. Şu anda 7.4 olması iyi. Ya daha da düşebilir yani 6.9'ları, 6.8'leri, 6.6'ları beklerim bu film için. Şimdi bu film için çok fazla eleştiri oldu. Geçenlerde bir işte Hollywood'da bir yıldız, unuttum artık, pek de yıldız denemez gerçi kendisi bir aktrist. Bayağı filmde bu arada Scarlett Johansson oynuyor. Bayağı bir Scarlett Johansson'a saydırdı. Oyunculuğundan tutun her şeyine kadar. Ama tabii ben işte bu duyumları bilerek filmi izledim. Şimdi filmde Scarlett Johansson'a gelecek olursak gerçekten eleştirmenin söylediği gibi, işte aktristin söylediği gibi sönük kalmış. Hatta yani yan karakterdeki kadın biraz daha parlamış filmde. Muhakkak yan karakterdeki kadının daha önce onun filmlerine rastlamadım ama kardeşi rolündeki kadın bu arada. Scarlett Johansson'ın kardeşi rolündeki kadın muhakkak onun birkaç filmini izlemiştir ya da bundan sonra daha fazla filmini görürüz diye düşünüyorum. Scarlett Johansson sönük kalmış. Bunun nedeni aslında bu işte Black Widow'un hikayesi bu Avenger'da işte Avenger'ın dağılmasıyla işte Kaptan Amerika'nın, ne onun ismi, Black Widow'un ve diğerlerinin ondan sonraki zaman ile Infinity War zamanı arasını alıyor aslında. Yani Avengers'ın dağılmasıyla Infinity War arasında film geçiyor ve Black Widow yani işte dostu gördüğü kişiler, ne onun ismi, Avenger ekibinden ayrılmasıyla aslında tam bir aileye, bugüne kadar ailesi, tam olarak ailesi olmayan birini anlatıyor. Aslında bir drama, aynı zamanda bir drama da film. Dramayla aksiyon denebilir filmin türüne. Tabii ki aslında Scarlett Johansson orada Sönük kalmasının nedeni aslında bu olarak ben düşünüyorum. Aslında rolünü bayağı iyi oynamış. Scarlett Johansson da bu ilk filmi yani ben ilk filmlerini aslında hatırlıyorum. Ortaokul zamanlarımda, lise zamanlarımda bu kadının ilk filmlerinden birine rastlamıştım. Şu an ismini hatırlamıyorum. O filmle yıldızı aslında parlamıştı ve herkes diyordu ki Scarlett Johansson bir yerlere gelecek diyorlardı. Şu an o filmi hatırlamıyorum. Şu an IMDb'de bakıyorum tabii. 2004'lerde. Ha, American Rhapsody. Aynen. American Rhapsody filmini izlemiştim. 2001 yılında. O zamanlar tabii çocuktu, küçüktü. <laughs> Yani oradan sonra demiştim ki yani ben de ailem de hatta ailem de izlediğinde bu kız bir yerlere gelecek demiştik derken oldu ve bir yıl daha sonra IMDb'de baktığımızda gerçekten çok fazla Scarlett Johansson'ın filmde yer aldığını, hep bu filmlerde de başrol olduğunu görüyoruz aslında. Yani oyuncu da kötü bir oyuncu değil aslında. Demek istediğim o. Yani kadın süper kahraman filmine de yakışacak bir karakter diyebilirim. Şimdi bu 8 Mart'ta yayınlanacaktı demiştik. Pandemiden dolayı bu süreç kaymıştı. Yani bunu 8 Mart'a göre hype'lamışlar gerçekten. Yani şunu diyebilirim ben size. Filmde gerçekten Scarlett Johansson'ın yani Clark Kent halt etmiş diyebiliyorsunuz filmi izledikten sonra. Yani Superman'in yapamayacağı her şeyi yapıyor ve bunu biliyorsunuz zaten. Spoiler dememe gerek yok. Zaten bundan sonrasında da Natasha'ya bir şey olmuyor. Yani Black Widow'a bir şey olmuyor diye hiçbir şey olmuyor diyebilirim. Bu spoiler değil aslında. Yüzünde sıyrık bile olmadan gidiyor gibi. <laughs> O şekilde yani film aslında yani çok fazla şey yapmış. Yani Natasha'ya çok fazla güç vermiş. Yani dediğim gibi Superman'in neredeyse bütün hareketlerini yapıyor gibi, sadece bir gözünden ışık çıkarmadığı kalıyor. Yani süper duyma gücü yok ya da süper onu da ön seziyle şey yapabiliyor dersiniz. Gibi gibi. Şimdi ne demiştik? Kardeşi rolünde bir karakter var. O daha filmde aktif gözüküyor. Bu da iyi olmuş aslında. Sonra burada villain karakterimiz, filmi artık takip edenler Bilirler, filme gitmeyenler ve fragmanlardan bilenler bilirler. Taskmaster var. Taskmaster karakterini ben Spider-Man'dan dolayı bilirim. Spider-Man'in çizgi romanlarında ve çizgi filminde, aynı zamanda da bu Sony PlayStation'ın oyununda da Taskmaster, Spider-Man oyununda da Taskmaster karakteri vardır. Çok böyle sönük bir karakterdir. Yani villain denilecek bir karakter değildir. Açıkçası ben Taskmaster karakterini, yani bir villain seçeceksem Taskmaster'ı seçmem diye düşünürdüm burada. Sonra ama bu bir spin-off. Yani burada yani çok güçlü bir villain da sonuç olarak verilemez. Bilmiyorum yani Marvel'da villain mı yoktu? Dünya kadar villain var. Yani niye Taskmaster derim. Çizgi romanlardaki Taskmaster'ı da beklemeyin. Yani buradaki Taskmaster'ın hikayesi tamamen ayrı. Ayrılmış yani. Tamamen farklı. Ben araştırdım. Yani çizgi romandaki Taskmaster'ı bulamayacaksınız burada. İkinci olarak işte burada filmin konusu aslında Natasha'nın geçmişindeki olaylar artık. Belli işte Avengers'ta sıkıntı yaşamasından sonra Natasha'nın bir şekilde geçmişi onu rahat bırakmıyor ve daha sonra da işte geçmişini rahat bırakmayınca kurcalıyor ve nasıl diyebilirim size, işte ailesiyle olan anıları görüyoruz. İşte burada spoiler vermek istemeyeceğim. Yani spoiler'a girmeyeceğim. İşte küçüklüğünü görüyoruz ve yaşadıklarını görüyoruz. Nasıl Black Widow karakterine dönüştüğünü görüyoruz aslında burada. Aslında dönüşümü tam anlamıyla görmüyoruz ama Black Widow nasıl olduğu, hangi yollardan geçtiğini az çok bize şey gösteriyor. Yani zaten nasıl dönüştüğünü görmek biraz zor olurdu. Natasha'nın bayağı bir küçüklüğüne dönmeleri lazımdı. Onu da yani CGI ile filan zaten bazı yerlerde CGI sapıttığı oluyor. Yani beğenmediğim sahneler oluyor. Komple mesela Scarlett Johansson'ı taramışlar. Bazı yerde bu Matrix Reloaded'ı izleyenler bilirler. Çok az fark ettirdi bana. Matrix Reloaded'da şey sahnesi vardır. Neo'nun işte simitlerle dövüştüğü sahne vardı. Full CGI olduğu belli olur. Burada çok az belli oluyor ama bazı dövüşlerde diyorsunuz ki işte Scarlett Johansson'ı taramışlar. Oradaki dövüşleri şeyle yapmışlar. Tabi sahneler çok hızlı aktığından dolayı siz fazla göremiyorsunuz. Benim izlediğim videonun kalitesi de 1080 ama bitrate'i düşüktü. Onun için ama daha yüksek internette bitrate'li olan versiyonları var. Ben filmi Video çok çabuk insin, bir an önce izleyeyim. Size de videoyu yapmak amacıyla bu şekilde yaptım. Açıkçası film size bir süper kahraman filmi denilince neredeyse her şeyi veriyor gibi. Hatta kadın süper kahraman dediğimizde de pek bir örneği yok gibi. Hatta var. Baktığımızda DC'de Wonder Woman var ya da DC'nin Supergirl gibi dizileri var. Ama yani Marvel burada Black Widow'a dediğim gibi o kadar fazla güç vermiş ki yani DC'deki Wonder Woman'la Black Widow'u karşılaştırsalar kesin bir Black Widow alır yani Wonder Woman tanrı olmasına rağmen alır diye düşünüyorum. O kadar. Son olarak notlarıma baktığımda şunu diyebilirim. Filmin kalitesine konuşacak olursak bu şu şekilde. Çok fazla hype'lamayın ya da çok fazla bir şey beklemeyin. Kalite şeyi de düşürmeyin. Düşürmek de istemiyorum. Mesela ben Black Panther filmine gittiğimde hiçbir umudum yoktu ya da hiçbir beklentim yoktu. Ama Black Panther filmi bana çok mükemmel, iyi gelmişti açıkçası. Mükemmel demeyeyim de beklediğimden iyi geldi Black Panther filmi. Bunda da hiçbir beklentim yoktu ama bu film bana beklediğimden iyi gelmedi. Ama tabii Black Panther'ı sinemada izlemiştim. Bunu evde izledim. Biraz aceleye geldi durum. Ama yine ikisini izlediğimde Black Panther bana daha iyi geliyor. Belki onda da çok fazla Black Panther'de klişeler var. Bilmiyorum, izlemediyseniz şu an spoiler'a girecek Black Panther'de söylediklerim. Süper kahramanların olayları şudur. Güçlerini kaybederler, güçlerine kavuşurlar. Nasıl işte süper kahraman olduklarını anlatırlar. Genelde ilk filmler, süper kahramanların ilk filmleri daha güzel olur. Man of Steel gibi ya da Spider-Man 1 gibi hepimizin hafızasına kazınan ya da Iron Man 1 gibi mesela. Burada tam olarak onu göremedik tabii ki. Çok sonra çekildiğinden dolayı. Aslında Black Widow'u ilk işte biz gördüğümüzde Disney önümüze işte bu filmi yapsaydı, Black Widow'un oluşunu gösterseydi bence çok daha iyi olurdu. Yani şunu diyebilirim size. Bana mesela şeyde de bir beklentim yoktu. Sony'nin yaptığı Spider-Man çizgi filminde, işte animasyon filminde de bir beklentim yoktu. Ama bana kalırsa yani en iyi Spider-Man filmlerinden biri diyebilirim. Hatta en iyisi de diyebilirim yani. Baktığımızda Black Widow ben de yani ortalama bir süper kahraman filmi diyebiliriz. Ne eksik ne fazla ne çok kötü ama iyi değil. Açıkçası bu şekilde söyleyebilirim.
Şimdi notlarıma bakacak olursam filmin ilk yarısında müzikler güzeldi. Daha sonra filmin ikinci yarısında sanki müziklere özenmemişler. Sonda da Avengers müzikleri falan çaldı. İyiydi bu ayrıntı ama genel olarak ilk yarıdaki müzikler daha iyiydi diyebilirim. Sonra dövüş koreografisi çok iyiydi. Yani dövüş olayları çok iyiydi. Sonra bahsedecek olursam atladığım şey işte bu Red Guardian diye bir karakter var. İşte Sovyetler tarafında bu nasıl diyebilirim size? Sovyetler tarafının Kaptan Amerika'sı gibi bir şey. Buna da süper asker serumu yapılıyor ve bu adam da işte Kaptan Amerika'nın güçlerinin benzeri ya da aynısı diyebiliriz. Hatta çizgi romanlarda Kaptan Amerika ile versus şeklinde karşılaşmış biri. Kötü değil, iyi de değil, anti kahraman denilir ya o arada. Filmde eğlenceli, yani filmi komikleştiren bir karakter aslında, eğlenceli yapan bir karakter. Bunu da bu karakteri de neydi o Stranger Things filminin başrolündeki işte polis karakterini oynayan, şu an ismini unuttum, kişi oynuyor. Aynı zamanda yine ünlü bir karakter var. Bir kadın oyuncu. O da Mumya filmindeki başrol karakterlerden biri. O kadın da çok ünlüdür ve bayağı bir oynadığı film vardı. Şu an ismini unuttum, hatırlayamıyorum ne yazık ki, kusura bakmayın. O karakter oynuyor. O karakter çok şu an yaşlı olmasına rağmen gerçekten çok genç ve karakteri nasıl diyebilirim size, gençliğini de gösteriyorlar filmde ve bu kısımları çok iyi yapmışlar, CGI'larını ve karakterin gençliğini mükemmel yapmışlar. Yaşlılığınla gençliği tarafını hiçbir şekilde sırıtmıyor. O taraftaki CGI'ler güzeldi ama kötü olan CGI tarafları da var, yok değil. Mesela burada Red Guardian dediğimiz kişi nasıl diyebilirim size, bu Black Widow karakterinin babası rolünde filmde. Yani bu rolü üstlenmiş. Ama aslında çizgi romanlarda Red Guardian Red Guardian kişisi nasıl diyebilirim size, kocası rolünde. Yani bu kadar değiştirmesine gerek yoktu. Yani Marvel'ın niye bu kadar çizgi romanları saptırdı, değiştirdi? Niye çizgi romanlarda kocası rolündeki olan bir karakteri, işte Black Widow'un kocası olan bir karakteri niye babası olan bir karaktere çevirdi? Onu da anlamış değilim. Yani çok değişim olmuş Marvel Cinematic Universe'da. Yani açıkçası bu kısımları beğenmedim gibi. Söyleyebileceklerim bu kadar. After credits var. Mid credits yoktu. After credits vardı filmde. Son olarak After credits önemliydi. Falcon and Winter Soldier'la film bir şekilde bağlanıyor birbirine. Film açıkçası filmdeki beni etkileyen ya da en önemli sahne şey diyebilirim. After credits. Yani film aslında bana göre boştu. After credits'i izlesem yeterdi. Ve bu iki diziyle film burada birbirini bağlıyor. Yani ileride yeni olaylar göreceğiz. Dördüncü fazdayız sanırım. Dördüncü faza göre. Daha sonra son olarak çok videoyu uzattım. 20 dakika oldu yine. Kusura bakmayın. Karadul. Evet, bu filmi izlediniz. Karadul. Peki Karadul'un anlamını biliyor musunuz diye soralım. Bunu da sona saklanır falan. Başlangıçta söyleyecektim <laughs> aslında. Black Widow. Karadul ne demek dersek bir örümcek çeşidiymiş. Bunu da araştırdım bu arada. Ve bu örümcek işte dişi bir örümcek ve bu dişi örümcek cinsel ilişkiden sonra eşini öldürürmüş. Bunlara benzer olaylar var filmde denilebilir. Şimdi bu videoyu öğrencilerim izliyorsa eğer, hocamız bizim neler anlatıyor, örümceklerin çiftleşmesini anlatıyor diyecek. Böyle de bir şey. Ben de videonun sonuna sakladım. <laughs> After credits gibi bir şey oldu. Evet, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Videom biraz uzun sürdü. Kusura bakmayın. Spoiler olmadan size anlatmaya çalıştım. Eğer çoktandır sinemaya gitmediyseniz, en son biz Onur'la sinemaya gittik. Sinemalar o kadar çok fazla dolu değildi. Boştu denilebilir. Zaten gerekli önlemleri de almışlar. Bu filmi sinemada izleyebilirsiniz. Sinemada zaten doğru düzgün şu an izlenebilecek bir film yok olarak görüyorum. Aksiyon sahneleri de oldukça iyiydi. Kimi zaman tempo düştü, kimi zaman tempo yükseldi. Bu film için şu şekilde son olarak söyleyebilirim. The Bourne Identity filminin süper kahramana dönüştürülmüş hali denilebilir. Kısaca özetleyecek olursak. Evet, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.